Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden sevilen imanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Sıla sizleri sizlere özel yepyeni kareleri topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi izleyicili, sevilen oyuncularımızla hazırlayıcılı, yepyeni videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemek arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.